Projelerden ev sahibi olmak isteyenler müteahhitle anlaşarak inşaat aşamasındaki daireyi ön ödemeyle satın alıyor. Bu şekilde inşaat için sermaye oluşturan bazı müteahhitlerse proje tamamlandığında hukuki boşluklardan faydalanıyor. Ek ödeme talep ediyor. Eğer alıcı ödemeyi yapmazsa daireyi teslim alamıyor.
Proje aşamasındaki daireyi satıp inşaat için sermaye oluşturuyor, inşaat tamamlandığında ise daireyi teslim etmiyorlar. Bazı müteahhitlerin uyguladığı bu oyun ev hayali kuranların kabusu oluyor.
Örneğin sen 300 bin lira vermişsin, 500 bin lira zaten total daire fiyatın, ancak senden bir 500 bin lira daha isteniyor.
İnşaat tamamlandığında dairelerin değeri artıyor. Bazı müteahhitler değerlenen daireleri sözleşme yaptıkları kişilere teslim etmek istemiyor. Alıcıdan ek ödeme talep ediyor. Alıcı bunu kabul etmediğinde konu yargıya taşınıyor. Ancak taraflar arasında imzalanan sözleşme alıcıyı korumuyor.
Bu sözleşme noterce onaylanan bir durumu yok, tapuya şerh edilme durumu yok. Kendi aralarında ıslak imzayla bir sözleşme tesis ediyorlar.
Konu yargıya taşındığında yapılan adil sözleşmenin aslında hiçbir önemi kalmıyor. Çünkü müteahhit %9'luk yasal faizi ödeyerek aslında işin içinden çıkmış oluyor.
Örneğimizde 300 bin lira bir ödeme gerçekleşmişti. 300 bin liranın her yıl için yasal faizini aldığında dahi 2 yılın sonunda maksimum 50-60 bin lira gibi bir ödeme alıyor.
Müteahhit inşaata başlarken aldığı ön ödemeyi yasal faizle iade edip daireyi başkasına satabiliyor. Hukukçular mağduriyete yol açan bu satışlarda taraflar arasındaki sözleşmenin kanıt